Merhabalar, ben Selin Akgün. Piri Reis Üniversitesi'nde Yönetim Bilişim Sistemleri 2023 mezunuyum. Hemen ardından Marmara Üniversitesi'nde Görsel İletişim ve Dijital Medya alanında yüksek lisansa başladım. Tezsiz yüksek lisansa başladım. Bunu başta vurguluyorum. İlerleyen zamanlarda da bu kısmı açıklayacağım. Ben bahar yarı yılında girdiğimde şurada bir kısa not olarak düşeyim. O zaman hemen tezinin ve tezsizin farklarını kısaca bir bahsetmek isterim. Tezli yüksek lisans, akademik kariyerde ilerlemek isteyen öğrenciler için güzel bir program aslında. Ama bunun için şartları tabii ki var. Tüm üniversiteler ALES ve dil sınavı %100 istiyor. Ama puanlar arasında farklılık olabilir. Bir üniversite 70 puan ALES puanı istiyorsa bir üniversite 60 puan isteyebilir. O üniversitenin kendi web sitesinden bakmanızda fayda var. Ben şu an Marmara Üniversitesi ve kendi bölümüm hakkında konuşacağım. Yani bugün o konuyu konuşacağım. Tezi böyle. Yani kısaca akademik kariyer yapmak isteyen ya da bilgisini çok derinleştirmek, makaleler yazıp yayınlamak isteyen arkadaşlar için çok güzel bir fırsat. 1,5-2 yıl kadar süren bir süreç teze bağlı olarak. Tezsiz programı nasıl oluyor? Üniversiteden mezun oldun. Benim bildiğim kadarıyla istediğin bölümde yüksek lisans yapabilirsin. Tezsiz yüksek lisans yapabilirsin. ALES ve dil şartı kesinlikle aranmıyor. Her üniversiteye göre değişen belli bir ücretleri var, okul ücretleri. Bazıları 1,5 yılın tamamını önceden alıyor, bazıları da dönem dönem ücretleri sizden alıyor. Marmara Üniversitesi'nin ücretlerini de şuraya bırakıyorum. İstediğiniz bölüm ile alakalı detaylara bakabilirsiniz. Tezsiz yüksek lisans neden yapıyorum? Tezli daha mantıklı değil mi? O kadar okuyacaksam neden tezsiz yapıyorum? Tabii ilk önce bahsettiğim gibi ALES ve dil şartı yok. ALES yılda 4 kere olan bir sınav. Kaçırdığın takdirde diğer döneme sarkabilir. Bunu baştan belirteyim. Akademik kariyer yapmak istemiyorum. Daha çok teorik ve pratik bilgimi geliştirmek için yüksek lisansa başvurdum. Hem kendi kariyerim açısından CV'mde yüksek lisans yaptığım belli olması açısından yüksek lisansımı yapıyorum aslında. Ben yönetim bilişim sistemleri mezunuyum ve grafik tasarımla uğraşıyorum. Ve grafik tasarımı kendim öğrendim. Yani CV'me bakıldığında aslında grafik tasarımla ilgili bir okul okumamış olarak gözüküyorum. Ve bunun için de yüksek lisansın iyi olacağını düşündüm. Ama şöyle yüksek lisansla mesela ben şu an görsel iletişim ve dijital medya bölümünde yüksek lisans yapıyorum ama her alandan insan gelebiliyor. Bunun diş hekimi de gelebiliyor, edebiyat öğretmeni de gelebiliyor, yazılımcısı da gelebiliyor, tasarımcısı da, dijital pazarlama, sanat. Her alandan öğrenciler gelebiliyor. Burada bir ön koşul yok. Tezsizde ön mülakat yok mu? Marmara Üniversitesi'nde ön mülakat var arkadaşlar. Yazılı sınav ve ön mülakat var. Peki bu sınavlar nasıl oluyor? Siz başvuru yaptığınız takdirde genelde ben bahar yarı yılı girdim. Şöyle bahsedeyim. Buraları geri sarıyorum.
Geriye aksın.
Eğer güz döneminde başlamak istiyorsanız Temmuz sonu gibi başvurular açılıyor. Ağustos'ta da belli bir tarihte bitiyor. Bunun akademik takvim her yıl değiştiği için ona göre bakarsanız kaçırmamış olursunuz. Ben güz döneminde girdim. Güz döneminde de Aralık'ta başvuru yapılıyor. Ocak'ta da sınav, mülakatlar derken 12 Şubat'ta da bu sene Görsel İletişim ve Dijital Medya alanında yüksek lisans derslerim başladı. Peki sınav nasıl oluyor? Ben bahar yarı daha 2 ay önce girdiğim için güncel bir bilgiye sahibim. Eğer sizin transkriptinize baktığınızda onaylandıysa, tüm bilgileri doğru girdiyseniz size bir tarih belirliyorlar. Bu tarih, bu saatte sınavınız ve ardından da mülakatınız var diye çağrılıyorsunuz. Sınav nasıl oluyor? Bu bölümden bölüme göre değişiyor. Bazı bölümler test yapıyormuş, bazıları açık uçlu soruyormuş gibi gibi. Bizimki açık uçlu soruydu. 3 tane soru sordular. Soruları tam vermek istemiyorum. Belki seneye de aynı soruyu sorarlar diye. Ama genel olarak şöyle bahsedebilirim. Yapay zeka ile ilgili sorular. Çünkü benim bölümüm görsel iletişim olduğu için bu alanda ne kadar bir bilgiye sahibim diye bu soruyu sorular. Görsel iletişim, sosyal medya ve tasarım alanında bir soru sordular. 3 tane açık uçlu soru ve 45 dakika süre verdiler. Kağıtları dağıttıktan sonra 45 dakika içinde yazıyorsunuz. Daha sonra teslim ediyorsunuz. Yarım saat bir molanız oluyor. O yarım saatte hocalar kağıtları okuyup sisteme giriyor. Bu sınavı geçtiniz mi, kaldınız mı diye. Geçtiyseniz orada zaten tik çıkıyor, geçtiğinizi anlıyorsunuz. Geçmediyseniz de bir sonraki mülakata giremiyorsunuz. Eğer sınava girdiniz, mülakata girmek istemiyorum ben arkadaşım, kimseyle konuşmak istemiyorum diyorsanız da eleniyorsunuz. Mülakata girmeden üniversiteye giremiyorsunuz. O bölüme giremiyorsunuz. Yani mülakatta şart. Mülakat nasıl? Biraz komik mülakat. Yani bu sene öyle olmuş. Diğer seneler böyle değilmiş. İşte çağırıyorlar. Kapıdan isminizi bağırıyorlar. Selin Akgün buyurun dediler. Girdim. Ne iş yapıyorsun? Anlattım işte grafik tasarımcıyım. Tamam süper dediler. Daha önce başka bir yüksek lisansa başvurdun mu? Yani sadece tek bir yüksek lisansa başvuramıyorsunuz. 2 tane başvurma hakkınız oluyor. Ben de hayır dedim. Tamam dediler. Tik attılar. Çıktım. Yani toplam 1 dakika kadar mülakat sürdü. Çok az. Bence çok stressiz, çok rahat bir mülakat geçtiğini kısaca söyleyebilirim. Bundan sonra çıkıyorsunuz. Bir hafta içinde de sonuçlar açıklanıyor. Sonuçlar açıklandığı an harç ücretini yatırıyorsunuz. Harç ücretini daha demin söylemiştim ama tekrar bu sayfadan bakabilirsiniz. Harç ücretinizi yatırdıktan sonra
Burada hemen bir araya girmek istiyorum.
Sınav sonuçları salı günü açıldı ve çarşamba, perşembe, cuma 3 gün süre veriyorlar. Bu süre zarfında harç ücretini yatırıp okula elden belgelerinizi vermeniz gerekiyor. Bu kısmı atlamışım. Kısa bir araya girdim.
Kayıt oluyorsunuz aslında. Ve diğer günlerde bunlar bir iki hafta içinde olan süreçler. Ders programı açılıyor. Marmara Üniversitesi'nin MHRS nereden çıktı? Marmara Üniversitesi'nin mobil uygulaması var. Ya da masaüstünden de yapabilirsiniz. Oradan ders seçimlerinizi yapıp derse başlıyorsunuz. Bu sene 12 Şubat'ta açıldı. Bunu da baştan söylemek isterim. Peki hangi saatler arasında ve haftada kaç gün oluyor diye sorarsanız, bizim bölümle alakalı konuşuyorum ben İletişim Fakültesiyle. Hukuk, psikoloji, eğitim fakülteleri tabii ki daha farklı olabilir. Bizim 3 gün, pazartesi, salı, çarşamba, pazartesi günü 6'dan 8'e kadar, salı, çarşambada 6'dan 10'a kadar derslerimiz var. Online yapılmıyor ama çok zor durumda kalındığında online yapılabiliyormuş. Ben öyle bir duyum aldım ama hepsi şu an yüz yüze ve yüz yüze olmak tabii ki daha güzel. Öğretmenle, öğrencilerle iletişim halindesin ve yeni arkadaşlıklar ediniyorsun. Zaten yüksek lisansta ne için var diyeyim ben. Kısaca ben tüm gerekli bilgileri açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan web sitesinden detaylı okuyabilirsiniz. Ben bahar yarı girdim. Bu neden avantaj ya da dezavantaj? Bakış açınıza göre değişir tabii ki. Güz döneminde girseydim temel derslerden itibaren baharda daha derslerin seviyesi ilerliyor. Ama ben zaten ileri seviye bir derse girdiğim için seneye ilk dönemde temel düzey alacağım. Yani biraz tersten gitmiş oluyor. Ve tezsiz yüksek lisans yapıyorum ama 1,5 yıl sürüyor. Bir yıl ders, 2 dönem ders alıyorsunuz. Diğer yarım dönemde de bitirme projesi diye bir proje yapıyorsunuz. Bundan da not alıyorsunuz ve böylece tezsiz yüksek lisansınız bitmiş oluyor. Peki tezsiz yüksek lisanstan tezliğe geçebilir miyim? Şu an Marmara Üniversitesi adı altında konuşuyorum. İletişim Fakültesi'nde evet geçebilirsiniz. Peki nasıl geçebilirsiniz? ALES dil sınavına girmeniz gerekiyor ve bunu sanırım bir ya da iki yarı dönemde yapmanız gerekiyor diye biliyorum. Bunun belli bir süreleri var. Tam o kısmı bilmiyorum. Hem ortalamanızın yüksek tutması gerekiyor. 3,5 üstü sanırım. Hepsini AA almanız gerekiyor. Hem ortalamayı yüksek tutup hem de ALES ve dil sınavına girdiğinizde onu öğrenci işlerine verdiğinizde eğer uygun görülürseniz tezliğe de direkt oradan geçiş yapabilirsiniz. Gerekli mi? Bilmiyorum. Yani eğer tezli düşünüyorsanız direkt tezli girin. Bu kadar uğraşa değer mi? Değmez. O yüzden eğer bir yarı dönem daha çalışıp tezliğe hazırlanıp ALES ve dil sınavına girmeniz bence daha mantıklı olacak aslında.
Tabii bu size kalmış bir şey. Ben tezliğe geçmeyi şu an düşünmüyorum. Çünkü akademik bir kariyer düşünmüyorum. Bu arada yanlış bir bilgi verdiğimi düşünmüyorum video içinde. Ama eğer yanlış bir şey söylediysem yorumlara lütfen yazın. Ben bunu video içinde tabii ki de düzenlerim. Üzerine not olarak geçerim. Çoğunu araştırıp geldim. Yani web sitesinden aldım her bir bilgi. Bir de dün derste konuşulmuştu. Biraz da oradan duyduklarımla sizlere bunları aktarmak istedim. Yüksek lisans şart mı? Çalışırken yüksek lisans yapmak zor mu? İlk soruya cevap vereyim. Yüksek lisans yapmak zor. Dersler açısından da zor. Ama gidip gelme, vakit ayırma kısmı konusunda sizi çok kısıtlıyor. Ama geri dönüşleri muhteşem. Yani ben daha 3 gündür gidiyorum ve çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel insanlar tanıdım daha 3 günde. Hocalarımı da çok sevdim. Bence hemen mezun olduktan sonra olmasa bile ilerleyen zamanlarda bir yüksek lisans yapsanız da fena olmaz bence. Çok iyi geleceğini düşünüyorum. Zorunlu mu? Bence tabii ki de değil. Yani siz bunu kendiniz de araştırıp öğrenebilirsiniz istediğiniz bilgileri. Asla zorunlu değil. Ama bilmiyorum, yani benim hoşuma gitti. Yani bunu da size paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yüksek lisansla ilgili sorunuz olursa lütfen yorumlara bırakın. Dediğim gibi ben İletişim Fakültesi'nde Görsel İletişim ve Dijital Medya alanında tezsiz yüksek lisans yapıyorum. Derslerin içeriğini öğrenmek isterseniz, hocaları öğrenmek isterseniz falan bana her zaman ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımı da buraya bırakıyorum. O zaman geri dönüşlerinizi bekliyorum. Biraz çok konuştum. Kısacık konuyu çok uzatmış olabilirim. Kusura bakmayın. O zaman hoşça kalın.